Karate, bir kere karatenin kurucusu, yani aslında günümüzü modernize eden kişi bir ilkokul öğretmeni. Takım kata dalında dünya şampiyonu oldu. 2015 yılında millilik atamasıyla Tavşanlı'ya atandım. Tavşanlı'yı çok sevdik. Daha sonra burada kalma kararı aldıktan sonra da bir karate okulu, karate kulübü açma kararı aldık. Biz kulüp olarak 6 yılda önemli başarılar elde ettik. Biz şu an burada çok ciddi bir aslında eğitim yapısı oluşturduk. Ve Tavşanlı halkı da gerçekten çok ilgi gösteriyor. Her şehirde olduğu gibi futbol ön plandayken biz ilimizde de Kütahya'da da en başarılı branşız. Eğlenerek öğrenmek güzel bir şeydir ama bizim amacımız eğlenmek değil. Bizim amacımız öğrenmek. Öğrenmek bazen eğlenceli olabilir, bazen sıkıcı olabilir. Ama önemli olan öğrenmektir. Sıkılarak da bazen öğrenmek gerekir. İşte karate çocuğa bunları veriyor.
Sana canalım hocamız Kütahya Tavşanlı'da başarılı bir karate antrenörü.
O karate çalışmalarının en zor yönünden başlayarak kata ağırlıklı çalışıyor, böylelikle takdiri hak ediyor ve karate böyle sağlam temeller atarak başarı geliyor.
Böyle sağlam temeller atarak başarı geliyor.
Karate adına önemli adımlar atmaya devam eden Tavşanlı Elit Kata Kampı 7 Mart 2025 tarihinde Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde Tavşanlı Spor Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Kampa katılım ücretsizdir ve katılmak isteyenlerin önceden kayıt yaptırması gerekmektedir. Türkiye Karate Federasyonu'nun faaliyet programında yer alan ilk Kamp organizasyon sürecini ve sporcuların ilgisini yakından gözlemleme fırsatı buldum.
Elit Kata
12 farklı şehirden 100'ün üzerinde sporcunun katılacağı bu kamp eğitim seminerleri formatında gerçekleştirilecek. Bu kamp Mustafa Oğulcan Alımcı için ayrı bir anlam taşıyor. Murat Kıroğlu ile birlikte eğitmen olarak sporculara bilgi ve deneyimlerini aktaracak olmaları kendilerine büyük bir heyecan veriyor. Türk katasının uluslararası arenada daha da güçlenmesi adına önemli bir adım olduğuna inanıyorlar.
Karate adına önemli adımlar atmaya devam eden Tavşanlı Elit Kata Kampı 7 Mart 2025 tarihinde Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde Tavşanlı Spor Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Kampa katılım ücretsizdir ve katılmak isteyenlerin önceden kayıt yaptırması gerekmektedir. Türkiye Karate Federasyonu'nun faaliyet programında yer alan ilk Elit Kata Kamp organizasyon sürecini ve sporcuların ilgisini yakından gözlemleme fırsatı buldum. 12 farklı şehirden 100'ün üzerinde sporcunun katılacağı bu kamp eğitim seminerleri formatında gerçekleştirilecek. Bu kamp Mustafa Oğulcan Alımcı için ayrı bir anlam taşıyor. Murat Kıroğlu ile birlikte eğitmen olarak sporculara bilgi ve deneyimlerini aktaracak olmaları kendilerine büyük bir heyecan veriyor. Türk katasının uluslararası arenada daha da güçlenmesi adına önemli bir adım olduğuna inanıyorlar. Türk katasının uluslararası arenada daha da güçlenmesi adına önemli bir adım olduğuna inanıyorlar.